Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 10. sınıf coğrafya ders kitabı sayfa 152'deki etkinliği cevaplayacağız arkadaşlar. Etkinliğimiz arkadaşlar bir tane dünya haritası verilmiş. Üzerine 6 tane nokta işaretlenmiş ve 6 tane de sıcaklık ve yağış grafiği var. Haritanın 3'ü üstünde, 3'ü aşağıda arkadaşlar. Ve bunlarla ilgili bizden iklim bitki örtüsü bilgisi isteniyor ve hangi numaraya ait olduğunu da aynı zamanda söyleyeceğiz bu yağış ve sıcaklık grafiklerinin arkadaşlar. İkinci ortadaki üstten ortadaki yağış ve sıcaklık grafiği çöl iklimine aitmiş ve bitki örtüsü de çöl bitkileri denmiş arkadaşlar. Biz diğerlerine yapalım sırasıyla. Sol üstteki arkadaşlar baktığımız zaman arkadaşlar bu kutup iklimine ait bir yağış ve sıcaklık grafiği. Dikkat ederseniz eksi 25'lere kadar düşüyor sıcaklık ve 0 derecenin üstünde hiç yok arkadaşlar. Hep ekside. Yıl boyu eksilerde. Ondan dolayı bu kutup iklimi arkadaşlar. Cevabımız iklim kutup iklimi. Kutup ikliminde de bitki örtüsü yok arkadaşlar. Yani iklimine kutup diyeceğiz, bitki örtüsüne de yok diyeceğiz arkadaşlar. Hangi bölgeye ait arkadaşlar? Haritadaki 6 numaraya ait arkadaşlar. Üçüncü sıcaklık ve yağış grafiği sağ üstteki arkadaşlar. Baktığımız zaman arkadaşlar bu ılıman okyanusal iklimi arkadaşlar. Ilıman okyanusal iklime ait bir sıcaklık ve yağış grafiği. Burada da bitki örtüsü karışık ormanlar arkadaşlar. Karışık ormanlar bitki örtüsü. Haritada 1 numaralı alana ait arkadaşlar. Dördüncü sıcaklık ve yağış grafiği arkadaşlar. Yani sol alt köşedeki. Arkadaşlar baktığımız zaman sıcaklık ve yağış grafiği açısından düzenli. Yani nasıl diyeyim? Her mevsim yağışlı ve sıcaklık birbirine oldukça yakın. Yani bu ekvatoral iklime ait bir sıcaklık ve yağış grafiği arkadaşlar. Ekvatoral iklim diyeceğiz. Bitki örtüsü de ekvatoral iklimde arkadaşlar ne vardı? Ekvatoral yağmur ormanları var arkadaşlar. Ve haritada hangi numaralı yere ait? Tabii ki 2 numaralı yer arkadaşlar. Amazon havzasını gösteriyor zaten. Brezilya civarları oraya ait olacak arkadaşlar. Alttan ortadaki harita, alttan ortadaki grafik arkadaşlar. 5. grafiğimiz. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz yağış oldukça az. Sıcaklık sıfırın altına düşmüyor. 30 derecelere kadar çıkabiliyor. Bu da arkadaşlar ılıman karasal iklime ait bir sıcaklık ve yağış grafiği. Bitki örtüsü arkadaşlar burada step, bozkır diyeceğiz. Ve harita üzerinde 5 numaralı alana ait arkadaşlar bu.
Son sıcaklık ve yağış grafiği arkadaşlar sağ alt tarafta. Burada arkadaşlar bu bize biraz da tanıdık gelir. Yine Akdeniz iklimine ait bir sıcaklık ve yağış grafiği. Dikkat ederseniz yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı arkadaşlar. 10 derecenin altına düşmüyor yıl boyunca sıcaklıklar. Yazın da kurak geçiyor ve sıcak geçiyor arkadaşlar. Yani Akdeniz iklimine ait bir grafik. İklim Akdeniz iklimi, bitki örtüsü maki ve kızılçam arkadaşlar. Daha doğrusu kızılçam ve maki arkadaşlar olacak. Bu da harita üzerindeki 3 numaralı alana ait olacak arkadaşlar. Yani sol üstten başlarsak arkadaşlar sırayla söylüyorum. 6, 4, 1, 2, 5 ve 3 olacak arkadaşlar. Evet, bu etkinliğin cevapları bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.